Evet arkadaşlar, bugün sizlere O B S Studio indirim ve kurulum ve e, nasıl kayıt çekilir veya nasıl yani <laughs> e, video editlenir. Ayrıca video editleme diye bir şey geldi. Yani video editleme derken kayıt sırasında alttan reklam yapma, ayrı ayrı ayrıcalıkla bir sürü şey geldi. Şimdi oraya Microsoft Store'a giriyoruz. O B S Studio yazıyoruz, yapıştırıyoruz. Aha burada. Siz e, burada ben e, yükledim arkadaşlar. Yüklediğim için e, burada e, indir butonu yok ama siz buradan direkt indirebilirsiniz. macOS'te de yine App Store'dan girirseniz buradan O B S Studio'yu indirebilirsiniz. Şimdi biz O B S Studio arkadan şu anda kayıt yapıyoruz gördüğünüz üzere. Ama şu anda biz buradan kayıt aldığımız için arkadaşlar buradaki ayrı platforma geçeceğiz. Şu anda burada oyun yakalama var ama şimdi biz buradan geliyoruz. Ee, burada nerede ekran yakalama olacak. Şu, e, burayı şu şekilde yapabiliriz. Gördüğünüz üzere şimdi geldi. Şimdi e, şu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz üzere şimdi ekranımızı yakalayacaktır. Şu anda e, az, arkada benim kaydım. Burada da ayrıcadan bir kayıt oluşturma şeyi vardır. Ekstradan burada da oyun yakalamada buradaki oyun şeylerini seçiyor. Bu oyun yakalama ne diye sorarsanız şimdi arkada Steam'den, Epic Games'ten, E A'den ayrı ayrı oyun platformlarından oyun açtığınız zaman bu oyun yakalama devreye giriyor. Sizin masaüstü ekranınızı veya öbür şeylerinizi kayıt almıyor. Sadece kayıtlı oyunları e, şey alıyor ama siz mesela kaçak crackli oyun indirdiğiniz zaman onları e, maalesef oyun yakalama kayıt altına almıyor. Onun yerine ekran yakalamayı kullanmanız lazım. Şimdi e, ayrıcadan arkaya bir müzik koyabilirsiniz ama onu ilerleyen videolarda kendi müziğinizi oluşturmayı öğrettiğim zaman size göstereceğim. Onu da mobilden çok ayrıcalıklı bir şekilde yapabiliyoruz. Aktarmayı da çok güzel bir şekilde yapabiliyoruz. Şimdi e, hem iki taraftan da şu anda kayıt oluyor. E, çünkü tek bir yerden alınca iki yerden de alıyor. Şimdi burada bu yazılar var ama şu anda burada değiller. Çünkü biraz optimizasyon sıkıntısı var benim bilgisayarımda. Ama şuradan geliyorsunuz. Burada e, <laughs> metin yakalamaya geliyorsunuz. Burada siz istediğinizi yazıyorsunuz. E, burada çıkıyor. Böyle alta yazıyorsunuz. Sonra bu e, döngü ayarı var. Döngü ayarını yapıyorsunuz. Şu şekilde böyle alttan gidip gidip geliyor. Onu da başka YouTuber'lardan izleyebilirsiniz. Çünkü benim bilgisayarımda maalesef ki o olmuyor arkadaşlar.
Şimdi burada yine e, ayarlarımız var. Gecikme süreleri, tepme süreleri falan ayrıcalık var. İşte yani siz buradan direkt kaydı başlatabilirsiniz. Buradan e, eşya, şeylerinizi, oyunlarınızı, bilgilerinizi falan kayıt altına alacaktır. Eğer sadece oyun yakalamanız varsa oyunlarınızı yakalayacaksınız. Buradaki Steam, Epic Games, E A, öbür türlü tüm platformlardaki oyunları tekrardan yakalayacaktır. Bir videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.